Sure, I can help you out.
Hold.
Absolutely. And my eagerness is totally unrelated to wanting a smoke break.
Nothing I like better than a little R and R on Uncle Sam's dime.
Ah. Ugh.
Merhaba arkadaşlar, Yeşildev Maceralarına hoş geldiniz. Yepyeni bir Fallout dört bölümüyle karşınızdayım. Az önce Legendary, oh, insanlara karşı yüzde elli more damage, shotgun, güzel bir silah. Legendary mister Guts'ı indirdik. En azından ben indirdim. Evet, burada bir adet T altmış var, en azından bir kısmı. Onun dışında başka bir olay yok. T altmış şimdilik kalsın. Ee, dostlar, öncelikle bir konuda değinmek ve bahsetmek istiyorum. Evet, Fallout serilerini, Skyrim serilerini uzun izlemeyi sevdiğinizi biliyorum. yirmi beş dakikalık, otuz dakikalık bölüm attığım zaman abi işte kırk beş dakika olsun, bir saat olsun, işte çerezlik gibi geliyor, işte zaman nasıl geçiyor anlamıyoruz, izliyoruz vesaire dediğinizi biliyorum. Ancak istatistikler böyle söylemiyor dostlar. İstatistiklerimiz, ee, tam aksine şeyler söylüyorlar. Yani, e, bölümler çok uzun uzun izlenmiyor. İstatistiklerimize baktığımız zaman on on beş dakika izleniyor, e, bölümler. Ya, ya da hızlı hızlı geçiliyor artık, bilmiyorum. O yüzden, e, ben de bölümleri çok çok daha kısa tutmaya karar verdim ki öyle olacak. E, boş yere de itiraz etmeyin bence.
What the?
Yok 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 tamam yok.
You mess with one of us, you mess with all of us.
Ulan bir parça su aldık, o da pis su zaten. Şimdi bu bölümde şuralara bir yerlere gideceğiz.
Evet dostlar. Burası oldukça kalabalık gördüğünüz gibi. Ee, eğer oyunda Pickman's Blade'den daha güçlü bir şey varsa bıçak olarak o da e, kvemrh's Tooth mu ne? Zehirli bir bıçak vardı. E, o olabilir diye düşündüm ve onu almak için buraya geldim bu bölümde. Bakalım nasıl gidecek, hadi başlayalım. Oh, hayırlısı. Şimdi olabildiğince gizli gideceğim. Evet, sıkıyor karşıdan. Neyse, bunu aldığımız iyi oldu. Bunda minigun falan vardı galiba. Şimdi tekrar hidden olabiliriz. Bunu silahlarla almamız çok zordu o arkadaşı. Evet, Deacon'ın bana e, yardımcı olması gerekiyor bu bölüm. Şimdi üstüme doğru gelecekler büyük ihtimalle. Şu an Caution'dayım. E, şimdi yeni silahımız Overseer's Guardian ve taramalı bir silah bu. Fire rate'i çok yüksek. O yüzden eski sniper gibi böyle uzaktan pıt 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 alamayacağım millete. Ee, yani uzak taraflara vurmam daha zor. O yüzden yakındakilere çalışmam lazım. Büyük olanı aradan aldık. O iyiydi. Şimdi milletin yürüyüş yoluna, patrol yoluna mayın falan atabiliriz. Kalabalık grupların özellikle varsa. Şimdi Deacon gelmiyor. Deacon gelse roket atacağım. Deacon nerede kaldı bilmiyorum. Işınlanması lazım yanıma.
Still kicking? Jesus!
Evet, yakınımda birileri var. Geldi herif. Ne yasladık ha.
This is bullshit. What the fuck was that?
Öldürebilirmiş beni. Güzel. Kıyafetlerine bir bakmam lazım. Hatta silahına da bakalım.
Daha kötü ama bunu alacağım. Çünkü leather. Right arm'ımızda bir şey var mı? Yok. At abi.
Show your face.
Mermiyi yedi ya.
Oh, I know you're here. I'll fight. Thought you could hide? Ain't personal. Just you or me. Playing games?
Uh. Evet, burası temizlendiğine göre artık içeri girebiliriz. Nereden giriyorsak. Bir sene oldu buraya da gelmeyeli. Hmm, buradan giriyoruz. Tehlikeli bir yer olsa gerek. Dikkat etmem lazım.
Nothing there now. What do you think? I don't know. Jump in and check us. Yeah, you're probably right. Gotta cut down on the jet, I guess.
Işıkları da kapattık.
Okay. Who shut off the lights?
Oldukça sessiz. Tam benim oyun stili. Taretler de kapalı. Geliyorum bebeğim, bekle beni. Kafası kazana giriyor o herifin ya.
Think you can hide? Only a fucking coward hides. Shit. Must have scared.
That's it. Huh?
Ain't my first gunfight. Should have just run. Shit, lost him.
Yes.
Robotlardan yüzde beş daha az hasar alma. Oldukça güzel. Burası kesinlikle yanıcı. Şunu çalıştırmaya çalışırsam yanacağız büyük ihtimalle. Mutate oldu sandım bir an. Laser Sniper Rifle. Fire rate elli, elli dört. Range'i çok yüksek. Accuracy'si oldukça yüksek. Ve çok güzel bir de özelliği vardı orada. Ne yapıyor arkadaşımız biliyor musunuz? Does double damage if the target is, evet, full canlıysa düşmanımız ona double, double damage atıyor. Elimizde bu varken şu zayıf kalıyor. O yüzden bunu atıyoruz. Bunu sniper tüfek olarak. Şu anda şuraya baktığımız zaman yakın menzil. E, Deliverer yakın menzil. Overseer's Guardian orta menzil. Bu ise uzun menzil silah olarak şu an kullandığımız şey bu şekilde. Ne Legendary kesiliyor ha, çatır çatır. Bir yerde Purified Water buldum, çok şanslıyım. Yalnız onu nasıl lootlayacağız? Bir kontrol edelim bakalım bizimkinden iyi mi? Bu armor. İyi. Bizim right arm'ımızda ne varmış? Şu. Daha iyi. Bunu da girişten almıştım zaten. Güzel. Yavaş yavaş daha da gelişiyoruz. Acayip üzücü. Hiçbir su birikintisi falan da bulamadım içeride. Mutluydum. Action point'imizi çok üzüyor. O bir zamanlar burada ayin varmış. Alacağımız bıçak da o abinin elindeydi. Aman Allah'ım. Bradley Ramon. Al bakayım. Al bakayım Bradley. Daha var galiba arkanda. Oo, selamünaleyküm gençler. Bob. Bütün tayfa buradaymış arkadaşlar. Selamünaleyküm. Herkese benden sneak. Herkes yatsın herkes. Oo Team Shoot, sen de mi geldin? Sen de yat abi.
Aha su buldum lan. İç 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 iç. İç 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 iç. İç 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 iç. Yine son yudumda hasta olacağız. Büyük ihtimalle. Çok severim son yudumda hasta olmayı da. Güzel. Cap'leri alalım. Pro Snap kamera. Vay be. Kimden daha iyi şeyler çıktı. Şimdi bunun altına dalıyoruz dostlar. Burada radyasyon alacağımız için burada e, Red Suit'e giymek isteyebiliriz. Birazcık yol uzun sanırım aşağıya. Şey, hazmat suit'e. Burada girdiğimiz zaman evet, burada kalmış. Yanında da iki tane mini nuke var. Targets bleed, bleed and are poisoned. Exceptional damage demiş. Bizim e, şeyde bildiğiniz gibi Pickman's Blade'de sadece bleed var. Bunda poison da var. Zehirliyor da aynı zamanda. E, yalnız o fastken bu şey. Şunları yukarı çıkartalım en azından. Çıkartabilirsek boğulmadan. Boğulursak çok hızlı bir şekilde boğulacağız. Ama boğulmayacağımıza inanıyorum. Mini nuke'ları çıkartalım abi. Yarın öbür gün Fat, Fatman alırız. Fatman miydi? Lan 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 lan. Aa! Aa! Survival'da gerçekten tek canda şurada ölmek de evlat acısı gibi olurdu. Neyse çıkarttık abi. Ulan ayaklar kırıldı ya. Taşımadı valla. Tamam, sakin. Sakin, şuraya Stimpak. Ee, hemen mini nuke'ları attık mı kurtulduk zaten, sıkıntı yok. Atalım, en azından suyun dışında dursunlar. Bir şey daha alacağız. O da bir Gvanet olacak. Kurtaracak zaten biz. Nerede Gvanet? Şimdi bir karşılaştırma yapalım. Ee, weapons e, neydi? kvemrh's tooth doksan dört damage'ı var. üç poison'ı var. Bleeding'i var. Speed'i medium. A P'si ne kadar çektiği önemli. Pickman's Blade ellide. Bu doksan dörtte. İnanılmaz bir fark var gördüğünüz gibi. Şimdi e, kvemrh's tooth'u da alacağız. Tamam, hatta şöyle yapalım. E, General Chaos'a burada ihtiyacımız kalmadı. Robotlara karşı kullanabiliriz sadece. Çünkü robotlar e, robotlar da bildiğim kadarıyla kanıyor bu arada. Oyunda öyle bir olay var yani.
Şöyle bir şekil göstereyim. Şöyle bir şey abi. Hala da alıyorum yani. Lootçuyuz kardeş. Bak buralar hep yanıyor, gördün mü? Biz şimdi Guns Blazing girseydik buraya herkese şey e, vura ateş ede de şimdiye patlamıştık. Ona dikkat etmeniz lazım. Yeni silahımı da denemek istiyorum. Hidden Can zaten kesinlikle tek atar yine ama. Evet, şurada bir deneyelim silahı. Hop. Ya hak. Tamam canım, beş x'te atar tabi, beş yüz vuruyor. Etine budu ne yani. Easy. Baba halletti. Easy. Oy, işte bana bu lazım. Plazma Sniper Rifle. Bana bu lazım. Hem de susturuculu. Kvemrh's Tooth'u aldık. Dışarıdayız. Artık kurtulduk dostlar. Deacon'sız yaptım bu görevi. Deacon neden gelmedi yanıma onu da hiç ama hiç bilmiyorum. Ee, ama sonuçta bu bölümde de yeni bir şey aldık. Hakkımızda hayırlısı diyorum. Bir başka bölümde tekrar görüşmek üzere dostlar. Dishonored'da bugün yarın gelecek. E, bu arada sık sık Twitch kanalımızı kontrol etmeyi unutmayın. Çünkü internetim düzgün olduğu anda çat diye yayın açabiliyorum. Yayınları önceden duyuramıyorum çünkü internetime güvenemiyorum dostlar. İnternetim düzgün olursa açabiliyorum. Bu aralar Elder Scrolls Online'a tekrar başladık. O yüzden yayınlarda e, görebileceğiniz bir oyun. Hani e, Twitch kanalımızı takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Bölüm beğendiyseniz de videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim dostlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir başka bölümde tekrar görüşmek üzere. Bye bye.